İnsanın en çok çektiği kaygılardan bir tanesinden bahsetmek istiyorum biraz. Rızık kaygısı herkeste mutlaka olan. Fakat Allah-u Teala'nın da bir yandan rızka kefil olduğunu biliyoruz. Çünkü Hud suresi altıncı ayette Allah-u Teala diyor ki yeryüzünde hareket eden tek bir canlı yoktur ki rızkı Allah'a ait olmasın. Allah onun ömür boyu bulunduğu yerleri de geçici kaldığı yerleri de bilir. Hepsinin apaçık bir kaydı tutulur. İnsanların da diğer canlıların da yiyeceği, içeceği ve yararlanacağı her şey ki bunlara rızık diyoruz. Bunların hepsi Allah-u Teala'nın elinde. Bunların insanın bulunduğu yerle yiyeceği, içeceği veyahut da yararlanacağı şeylerin sınırı belirlenmez. Çünkü Allah-u Teala zaten bir insanın nerede olduğunu, nereye gideceğini veyahut da bulunduğu yerlerde neler yaptığını bildiği için o an onun ihtiyacı olan, onun yararlanacağı her ne varsa onları zaten gönderecek olan Allah-u Teala. Ama bir yandan da diyor ki Hicr suresi on dokuz yirminci ayetlerde yeryüzüne sabit dağlar yerleştirip yerin alanını arttırdık, dengeli her bitkiyi orada bitirdik. Hem size hem de rızkı size bağlı olmayanlara geçim imkanları oluşturduk. Şimdi geçim imkanları oluşturmuş fakat bir yandan da siz elbette ki Allah'ın elinde olan bu rızkı kazanabilmek için, yani hak edebilmek için bir şeyler yapmanız lazım. Geçim imkanları var, siz de çalışacaksınız ve bunu elde etmek için uğraşacaksınız. Ve yine Ankebut altmışta da diyor ki nice canlılar vardır ki kendi rızkını yanında taşımaz. Onlara da size de rızık veren Allah'tır. Daima dinleyen ve bilendir. Fakat tabii Allah-u Teala şöyle buyuruyor. Allah kullarından tercih ettiği kişi için rızkı genişletir de daraltır da, şüphesiz Allah her şeyi bilir. Ankebut altmış ikide. Yani bazen insanın faydalandığı şeyler, malı, mülkü, parası, işte yiyeceği, içeceği bunlar bol olabilir. Bazen azalabilir. Bunların her birinin de aslında birer imtihan olduğunu bilerek yaşamamız gerekir. Nisa otuz ikide diyor ki yine erkeklere kendi kazandıklarından bir pay, kadınlara da kendi kazandıklarından, kesbettiklerinden bir pay vardır diyor. Biz sonuçta rızkı elde etmek için çalışacağız, bir şey kesbedeceğiz ama bunun ne kadarından faydalanabileceğimiz nasibi mimma kesebu diyor çünkü. Ne kadarından, yani nasibimiz olduğu, payımız olduğu Allah-u Teala'nın belirleyeceği bir şey. Onu gerekirse azaltabilir. Biz elimizden geleni yaptıktan sonra rızkımız için yapacağımız tek şey şükretmek, yani görevlerimizi yerine getirmek Allah'ın verdiği bu rızık karşısında. Bu yüzden Allah'ın emir ve yasaklarına uyan ve rızkı içinde çalışan kimsenin artık daha fazla kaygılanacağı bir şey yoktur. Çünkü onu verenin de vermeyenin de kısıtlayanın da genişletenin de Allah-u Teala olduğunu bilecektir. Kur'an-ı Kerim'in aslında önceki kitapları onayladığını söylüyor Allah-u Teala. Yani kendinden öncekileri tasdik eden bir kitap oldu. Kur'an-ı Kerim'de pek çok yerde geçiyor. Bu da ne demek? Allah-u Teala aslında tek din İslam, en başından beri Allah katında din olan İslam'ı göndermiş ve bunun temel taşları hiçbir zaman değişmiyor. Yani yalnızca Rabbimize kulluk etmek, ondan başka hiç kimseye ortak koşmamak, ona teslim olmak, ona ibadet etmek, namaz, zekat, bu gibi ibadetlerin tamamı insanlığın başından beri Allah-u Teala'nın emrettiği şeyler. Ve ortak olan bütün bizim farklı indirilmiş kitaplarda gördüğümüz şey bunlar. Ahlak ile alakalı ilkeler, çalmayacaksın, zina etmeyeceksin, adam öldürmeyeceksin vesaire. Bu gibi ilkelerin tamamı bütün evrensel doğru olarak bildiğimiz ne varsa Allah-u Teala'nın kitaplarında ortak ve buna ek olarak evrensel fıtri doğruları ek olarak da bizim yalnızca Rabbimize yönelerek yapmamız gereken çeşitli ibadetlerden bahsediyor Allah-u Teala. İşte bu açılardan baktığımız zaman Kur'an-ı Kerim kendisinden öncekileri onaylayan bir kitap. Aralarında belli farklar varsa da Allah-u Teala bir kitabın son versiyonu, son sürümü gibi düşünün. En son bu hale getirmiş dinimizi ve dinimizi tamamlayıp bize İslamiyet'in bu halinden, bu kitaptaki halinden razı olduğunu söylemiş. Fakat biz önceki kitaplara da baktığımızda o kadar çok ortak yönler görüyoruz ki içerisinde onların da hikmet bulunduğunu zaten anlıyoruz. Çünkü Allah-u Teala zaten bütün nebilere kitap ve hikmet verdiğini söylüyor. İşte burada da İsa Aleyhisselam'ın ağzından çıkan bazı hikmetli sözler aktarılıyor. Matta İncil'inde birkaç pasaj var. Bu yalnızca Matta İncil'ince değil, Luka'da da var. Yani aslında birkaç İncil'de birden ortak olan ve doğrudan İsa Aleyhisselam'ın ağzından aktarılan güzel sözlerden bir kısmı bu. Şöyle başlıyor Matta altıncı bab yirmi dört otuz dördüncü pasajlar arası. Bazılarını atlayarak geçeceğim ama bazıları da çok vurucu. Hiç kimse iki efendiye kulluk edemez. Ya birinden nefret edip öbürünü sever ya da birine bağlanıp öbürünü hor görür. Siz hem Tanrı'ya hem de paraya kulluk edemezsiniz. Bu nedenle size şunu söylüyorum. Ne yiyip ne içeceğiz diye canınız için, ne giyeceğiz diye bedeniniz için kaygılanmayın. Can yiyecekten, beden giyecekten daha önemli değil mi? Gökte uçan kuşlara bakın, ne eker biçer ne de ambarlarda yiyecek biriktirirler. Bakın deminki ayet-i kerimede de ne diyordu Allah-u Teala? Öyle canlılar vardır ki rızıklarını yanlarında taşımazlar. Hiçbir yerde biriktirmezler ama Allah yine de onlara rızık veriyor. Göksel Tanrınız yine de onları doyurur. Aynen böyle diyor. Siz onlardan çok daha değerli değil misiniz? Yani insanoğlu için. Hangi biriniz kaygılanmakla ömrünü bir anlık uzatabilir? Yani evet, kaygılar hissedebiliriz ama bu sonucu değiştirecek mi? Uzatamayız ama eğer Allah'ın emirlerinden uzaklaşırsak o zaman kısaltabiliriz maalesef. Giyecek konusunda yine benzer şeyler söylüyor ve Allah'ın bitkileri ne kadar güzel süslediğinden bahsediyor. Onları bile böyle giydiren Rab Bütün görkemine karşı Süleyman bile onlar gibi giyinmiş değildi diyor. Kır zambaklarından bahsediyor. Sonra kır otunu bile böyle giydiren Rabbin sizi de giydireceği çok daha kesin değil midir diye soruyor. Öyleyse ne yiyeceğiz ne içeceğiz diye kaygılanmayın. Rabbiniz bütün bunlara gereksiniminiz olduğunu bilir. Siz öncelikle onun egemenliğinin ve doğruluğunun ardından gidin. Yani siz Rabbinizin emirlerini tutun. O zaman size bütün bunlar verilecektir diyor. Demek ki Allah'ın rızkı yaymasının aslında yollarından bir tanesi de tabii ki bu bir imtihan da olabilir ama gene de eğer Allah'tan rızık istiyorsak öncelikli olarak onun emirlerini takip etmemiz gerekiyor. O halde yarın için kaygılanmayın. Yarının kaygısı yarının olsun. Her günün derdi kendine yeter. Bunların aslında bizim kaygılarımızla alakalı çok özet ve rızıkla alakalı Allah-u Teala'nın işleri nasıl yürüttüğünün güzel de bir ifadesi olduğunu düşünüyorum. Onun için paylaştım.